Bismillahirrahmanirrahim. Hizmet rehberinden bölümler okuyorduk. Tarihçi hayattan bir bölüm en son okurken konu uzadığı için yarıda bırakmıştık. Ve e, Üstad Hazretleri Risale-i Nurlar hakkında Mücahid-i Ekber tabirini kullanmıştı. Evet, cennet ucuz olmadığı gibi cehennem dahi lüzumsuz değil. Cennet ucuz değil. Yani eslafın, seleflerin, geçmiş büyüklerimizin başına gelen başımıza gelmeden hemen insanlar cennete gireceklerini mi zannediyorlar? Yani cennet ucuz değil. Aynı şekilde cehennem dahi lüzumsuz değil. Bu kadar zulümleri, iftiraları, hainlikleri yapanlar için de bir cehennem gerekiyor elbette. Sizlere tekrar ile beyan edilmiş ki eski zamanın kahraman mücahitlerine nispeten en az zahmet, bakın şu hizmet-i imaniyenin, Kur'aniyenin bir özelliği de bu. Eski zamanın kahraman mücahitlere nispeten en az zahmet, ağır şerait, ağır şartlar ve bu zamanın şiddeti ihtiyaç cihetiyle çok sevap kazanan inşallah halis nur talebeleridir. Ve boşu boşuna badiheva, belki günahlı, zararlı giden birkaç sene ömrünü böyle kutsi bir hizmeti imani ve Kur'aniye sarf eden ve onun ile ebedi bir ömrü kazanan nur talebeleridir. Evet, şimdi de bütün zulümlere rağmen dört sene yatmış, çıkmış, ne oldu? Dört gün gibi geldi diyor çıkınca. Evet, çok zor. Yani ayaklarından şikayet var. Hapishanede iyice almışsın onu, hiç imkansız bir şeyde ilaç vermiyorsun. Efendim, e, dizden be, şeyden itibaren şişiyor, ağır. Ama Cenab-ı Hak öyle bir sabır gücü, bir moral gücü veriyor ki dört sene dört gün gibi geçti diyor çıktıktan sonra. Evet.
Ben kendi hisseme düşen bütün bu hücumlara karşı pek çok zafiyetimle beraber, yaşlı, zayıf üstadımız, pek çok zafiyetimle beraber tahammüle karar verdim diyor. İnşallah kuvvetli, fedakar, genç, kahraman kardeşlerim benden geri kalmaz ve kaçmazlar. Ve kaçanları da geri çevirmeye şimdiye kadar çalıştıkları gibi çalışacaklar diyor. Tarihçi Hayat. Evet, Sikke-i Tasdik Gaybi'den küçük bir bölüm. Demek en halis, en selametli ve en mühim ve en muvaffakiyetli hizmet. En halis, en selametli, en mühim hizmeti imani ve Kur'aniye, en muvaffakiyetli hizmet Risale-i Nur şakirtlerinin, Risale-i Nur talebelerinin çalıştıkları daire içindeki kutsi hizmettir. Kardeşlerim, bu da şualardan. Gaflet ve dünya perestlikten çıkan dehşetli bir enaniyet bu zamanda hükmediyor. Yani birçok yerde bunu ta ilk dönemlerden itibaren risaleleri bile yazmadan eski eserlerinde de çifte enaniyet diyor. Hani çifte kavrulmuş deriz ya. Enaniyetin çiftelisi var. Tekmesi de çifte, çifteli yani. Bencillik, egoistlik, hırs, her şey benden sorulsun. Yani bu dünya savaşlarının sebepleri bunlar, incelediğiniz zaman neyinize yetmiyor ya? Allah hani doğan işte kuzudur, koyundur, yavrularıdır. Onlar daha doğmadan efendim kırlarda, çayırlarda onların rızkını hazırlıyor. Her toplum için ona göre şeyler yaratmış. Evet. Afrika'da da yeraltı, yerüstü imkanlar o toplumlara yetecek şekilde. Yok. Ne varsa soyalım gidelim. Sömürge. Asırlardır sürüyor bu sömürgecilik. Dünyada yani. Ve e tabi menfaatler çatışınca hadi bakalım Birinci Dünya Savaşı, hadi bakalım İkinci Dünya Savaşı, üçüncüsünden de Allah muhafaza etsin yani. Herhangi bir yerde bir şey olunca ödünüz kopuyor. Dünya Savaşı mı çıkacak diye bütün insanlığın yani. Çünkü milyonlar gidiyor. Şimdi daha geliştirilmiş, tahribat gücü müthiş silahlar var. Allah korusun yani. Evet kardeşlerim, gaflet ve dünyaperestlikten çıkan dehşetli bir enaniyet. Bütün mesele burada enaniyette. Benlik davası yani.
Yani o benliğin, egoizmin içinde efendim beslenmiş, gorilleşmiş, azmanlaşmış nefisler şöyle düşünüyor. Dünyanın neresinde yeraltı yerüstü bir zenginlik varsa o bize aittir. Tesadüfen orada bulunmaktadır. Bizim gidip onu almamız gerekmektedir. Şimdi böyle bir tane değil ki hadi birisini tatmin edelim. Düşünenler çoğalınca menfaat çatışmaları da başlıyor. Dünya savaşları bunlar işte yani. Onun için çifte enaniyet diyor üstadımız. Bu enaniyetten Allah'a sığınmalıyız. Tabi imtihan gereği hepimizde bir ene var. Peki bu ene neyle terbiye edilecek? Şimdi Osmanlı bir dönem bütün komutanları, ordunun başındakileri bir tarikata bağlamış. Hani oraya intisap etsinler, nefis terbiyesi olsun, riyazat olsun, zikir, fikir olsun, dünyanın faniliğini görsünler. Oradaki mürşit, hakikaten gerçek mürşit zatları tanısınlar, görsünler, firavunlaşmasınlar. Güç ellerine geçince diğer insanlara zulmetmesinler, Allah'tan korksunlar. Onun için hep şeye bağlamış ya. Bir tekkeye, bir zaviyeye, bir büyük zata, bir mürşide bağlamışlar. Bu en iyi terbiye etmek kolay bir şey değil. E, ama günümüzde e, bu herkese açık bir yol değil. Onun için otuzuncu söz ene bahsi. O da iki bölüm. Birinci bölüm ene, ikinci bölüm zerre bahsidir. Atom zerrelerinin hareketleriyle akli, mantıki, tevhid-i ilahi ispat var. Ama birinci bölüm ene, ben. Hani biz emaneti göklere, dağlara, dünyaya, efendim dağlara teklif ettik. Onlar korktular, bu emaneti üzerlerine almadılar. Ve hamelehel insan. İnsan bu emaneti, benlik emanetini üzerine aldı. İnsan çok zalim, insan çok cahil. Zalumen cehula. Yani mübalağalı bir kelime. Hani zalim var, bir de zalüm var. Cahil var, bir de cehul var. Çok zalim, çok cahil. Yani Yani bütün mesele oradan çıkıyor. Peki insana verilen bu ene emaniyet, emaneti ve enenin terbiyesi nasıl olacak yani? İşte orada var bu. Hani bir mağaraya çekilelim efendim, bir tarikata girelim, kendi kendine riyazet yapanlar var ama umma bir açık yol değil. Ama insanın aklını, kalbini, vicdanını, ruhunu Kur'an akliliği ve Kur'an makuliyeti içerisinde tesirli biçimde yola getirecek eserler. Bunu otuzuncu söz okuduğumuz zaman görüyoruz. İnsana bu duygu, bu ene emaneti niye verildi? Evet, emanetler çok. Ama en mühimi ene emaneti yani. Hani Hollandalı bir e, diploma e, siyasinin, tabi inançlı Hristiyan inançlı dediği gibi, evet, insanların çok problemleri var. Hepimizin çok problemi var. Ne var? Ekonomik problemler var. Dünyada açlık sınırı birçok Afrika ülkesinde, şurada, burada, acaba bunlar nasıl şey yapılabilir? Bunları düşünüyoruz. E, ekolojik sorunlar var. İşte buzlar eriyor, dünya iklimler değişiyor, bu bir tehlike. Diyor ki evet, problemler çok, ekonomik problemler var, bunun hakkından gelebiliriz. Ekolojik problemler var, bunun da hakkından gelebiliriz. En büyük problem egolojik diyor. Ekonomik değil, ekolojik değil, egolojik, ego, ego. Benlik, enaniyet. Bu en büyük problem. Dünyanın başına bela, dünyayı efendim kıyametini koparacak bela burada diyor. E nasıl bunu halledeceğiz? Evet, gelin beraber otuzuncu sözdeki ene bahsini okuyalım. Nasıl halledilmiş orada bir görelim. Neyse, bu yeri değil, inşallah bir fırsatta onu ayrıca okuruz. Gaflet ve dünyaperestlikten çıkan dehşetli bir enaniyet bu zamanda hükmediyor. Dehşetli bir enaniyet hükmediyor. En büyük bela bu. Onun için el hakikat, hatta meşru bir tarzda dahi olsa enaniyetten, hotfuruşluktan vazgeçmeleri lazım olduğundan, yani meşru bile olsa, Risale-i Nur'un, Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri, buz parçası olan enaniyetlerini şahs-ı manevide, cemaatin ve havz-ı müşterekte, Kevser-i Kur'ani'den süzülmüş bir havuzda erittiklerinden inşallah bu fırtına, bu fırtınalı zamanda, bu fırtınada sarsılmayacaklar.
Fırtınalı zamanda ne yapılır? Fırtınaya karşı birbirine tutunularak ayakta durulur. Tesanütle, ittihatla, uhuvvetle, ihlasla, takvayla birbirimize tutunarak ayakta dururuz. Her şeyin ifratı, müfriti kötüdür. Ama diyor Üstad, müfritane irtibat iyidir. İfrat derecede birbirimize tutunmak, tesanüt etmek, tesanüt içinde bulunmak, perçinleşmek. Evet. Gaflet ve dünyaperestlikten çıkan dehşetli bir enaniyet bu zamanda hükmediyor. Onun için el hakikat hatta meşru bir tarzda dahi olsa enaniyetten, hotfuruşluktan vazgeçmeleri lazım olduğundan Risale-i Nur'un hakiki talebeleri, şakirtleri buz parçası olan enaniyetlerini şahs-ı manevide ve havz-ı müşterekte erittiklerinden inşallah bu fırtınada sarsılmayacaklar. Evet, bu fırtınada da inşallah. Bu süreçte de inşallah. Sarsılmıyorlar elhamdülillah. Yani nereye gitsek kardeşleri dimdik görüyoruz. Türkiye'de büyük bir zulüm var. İnsanların hiçbir hürriyeti yok. Efendim bu kadar saldırılar var. Ama bakıyorsunuz dünyada uğrayabildiğimiz yerlerde dimdik herkes. Ama dimdik duranı da Allah yalnız bırakmaz. Evet. Münafıkların ehemmiyetli ve tecrübeli bir planı. Münafıkların ehemmiyetli ve tecrübeli. Bunu kaç defa denediler. Yani münafıkların da dayanağı malum sömürgeci anlayıştır yani. Derinlerin derinleridir yani. Münafıkların ehemmiyetli ve tecrübeli bir planı böyle her biri birer zabit, birer hakim hükmündeki eşhası, hizmetteki şahısları müşterek bir meselede böyle kaçınmak ve birbirini tenkit etmek asabiyetini veren sıkıntılı yerlerde toplattırır. Buralarda ne? Hapishaneler. Niçin toplatıyor bunları? Birbirini tenkit etmek asabiyetini veren sıkıntılı yerlerde boğuşturur. Neden boğuşturur? Manevi kuvvetlerini dağıttırmak için. Çünkü insan asabileşince maalesef hani bazen kendini kontrol edemez. Hiç olmadık şekilde daha sonra çok üzüleceği sözler ağzından çıkabilir. Onlar da bunu bildikleri yüzlerce denemişler bunu bütün dünyada yani. Ya.
Mandela'nın hayatına bakın, daha başkalarının bakın. Senelerce hapislerde tutmuşlar. Hürriyet isteyenler. Yani o denediklerini kendi derinlerinin irtibatıyla her yerde uygulamaya çalışıyorlar. Ha, üstada karşı, talebelerine karşı bunu yaptıkları gibi bugün de aynı şeyi Türkiye'de uyguluyorlar. Yani çok kolay yol. Sıkıntıdan, asabiyetten herkes bir şey söyleyebilir yani. İşte bunlara karşı ne olacak esas? Yani problemin çözümü ne? Hastalığın ilacı ne? Ne? Yani. Evet, münafıkların ehemmiyetli ve tecrübeli bir planı, böyle her biri birer zabit, birer hakim hükmündeki eşhası, şahısları müşterek bir meselede böyle kaçınmak ve birbirini tenkit etmek asabiyetini veren, bak kaçınmak, tenkit etmek. Hapislerde olur boğuşturmalar yani. Sıkıntılı yerlerde toplattırır, boğuşturur, manevi kuvvetlerini dağıttırır. Sonra kuvvetlerini kaybedenleri de kolayca tokatlar vurur, koparır atar. Bugün yapılanlar bu. Medyada orada buradaki tenkitler, insanların morallerini bozacak yazılar, bunları efendim çok büyüterek, mübalağalı biçimlerde anlatmaların sebebi bu. Tenkitlerle parçalamak yani. İşi bitirmek. Evet. Ne yapacağız öyleyse? Risale-i Nur şakirtleri, talebeler, hizmet erleri, hillet ve uhuvvet ve fenafil ihvan mesleğinde. Yani ne olacak? Hillet. Haliliye bizim meşrebimiz. Hazreti İbrahim'den Halil, dostluk, kardeşlik demek. Hillet, hillet, Halil. Uhuvvet ve fenafil ihvan. Kardeşinde fani olmak. Kardeşinin hissiyatında fani olmak. Evet, tarikatta fena fiş şeyh, fena fir resul, fena fillah düsturları var. Yani şeyhinde fani olacaksın. Onun bütün hissiyatıyla hissiyatlanacaksın. Resulullah'ta fani olacaksın. Allah'ta. Çok güzel şeyler bunlar. Hani şahsın manevi yükselmesi için efendim çok güzel yollar. Ama biz sahabe mesleğiyiz. Dünyanın her tarafında hizmet etmek istiyoruz. Bir kenara çekilelim, bu şeyleri yapalım. Şahsımızın kemalatı için bunu düşünmüyoruz. E o zaman ne olacak? Fena fil ihvan.
Kardeşlerde fani olmak, tefani sırrı. Bütün hissiyatıyla. Onları tenkit etmek değil. Onlardaki güzelliklerle yaşamak. O güzel hasletler, güzellikler benim diye düşünmek. Onlarla iftihar etmek. Yani yol bu. Yoksa öne geçeyim, efendim, önde görüneyim. Bu değil. Şimdi bizler artık okullardan mezun olduk. Hepimizin birer vazifesi var. Ama bekarız. Beraber kalıyoruz. Bir dönem yani. üç beş arkadaşız. Bir de Denizli'den lise mezunu bir kardeşimiz. O da kalıyor. Yani e, üniversiteye girememiş. Hem kalacak hem de üniversite hazırlık dershanelerine gidip gelecek. Orada bulunacak. Tabii şimdi e, bize göre yaşı küçük. E, biraz mutfak işleri, bulaşık yıkamak ağırlığınca hepimiz az çok yapıyoruz ama onun sırtında yani. Şimdi anlatıyor. Şu anda Avusturya'da bir şehrinde. Diyor ki işte sevgi saygı duyduğumuz abiler gelip işte şöyle oldu, böyle oldu. Güzel şeyler anlatıyorlar. Olanlar, hizmet adına gelişmeler. Ben de bunları diyor duyuyorum. Ben de hevesleniyorum ya biz ne zaman artık bir günde işte bu abilerimiz gibi, büyüklerimiz gibi hizmet edeceğim, geleceğim, büyüğümüze arz edeceğim, onu sevindireceğim. Ya biz hep böyle mutfakta kendi kendime düşünüyorum diyor yani. Ya mutfakçı mı olacağız biz yani? Bulaşık mı yıkayacağız yani biz? Çayları biz mi hazırlayıp duracağız yani? İçimden verip veriştiriyorum diyor. Neyse e, sofra serildi. Efendim e, çayları şeyleri her kahvaltı demek ki. E, tabii büyüğümüz firaset sahibi.
Yani onlar bir başka Üstad Hazretleri olsun, Hoca Efendimiz olsun, yani sizin ahvalinizi firasetiyle bilir. Allah isterse kalpleri okutturur, o ayrı mesele. Yani hiçbir şeyleri olmasa firasetleri var. İntak bil hak olur bazen de yani. Birden aklına bir şey gelir, konuşur. Senin içindeki bir problemi çözer. Her zaman işte o kalbini okudu falan değil yani. Allah öyle denk getirir. Buna intak bil hak denir. Bu büyük zatlar için de mühimdir yani. Çünkü kalp okuma vesaire bu insanda bir makamı gösterir. Üstadın ifadesiyle, Hoca Efendi'nin ifadesiyle bu tehlikelidir bir noktadan. O zatlar için bile yani. Ben onun bunun kalbini okuyorum diye içine bir şey gelse bu çok tehlikeli. Ama öyle intak bil hak nevinden Allah konuşturur, bir problemi, bir soruyu çözer. Çok olur bu. Mehmet Feyzi Efendi'nin talebelerinin hatıralarını okuyun, bakın. Onun gibi benzer kişilerin, üstadın, büyüğümüzün çok vardır böyle yani. Hatta yani Tire'de ben bir dönem öğretmenlik yaptım. Öğretmen arkadaşlarla bir cuma vaazına geldik. Şimdi o vaazı ben de hatırlıyorum. Hoca Efendi yani namazı zamanında kılmanın ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Bütün heyecanıyla. Yani sabah namazını diyor kaçırmışsak sanki bizim sevdiğimiz birisi ölmüş gibi üzülmemiz gerekir diyor. Bunun üzerinde ısrarla duruyor. Namazın önemini anlatmak için duruyor bunu yani. Şimdi vaaz bitti. Gene bir öğretmen bize az çok dost, başka bir okulda, aynı okulda değildik. Ee, onu da getirmiştik. O diyor ki vallahi Hoca Efendi benim gözümün içine bakarak konuştu. Ben bugün sabah namazını kaçırmıştım diyor. <laughs> Ya diyoruz ki kardeşim olabilir de ama bu intak bil haktır, bunlar çok olur. Neyse aradan vakit geçti, bir şey münasebetiyle kendisine arz ettim. <laughs> Nereden bileyim ben dedi ya. Allah denk getirmiş dedi. Ona öyle bir şey lazımmış. Belki diğer insanların pek dikkatini çekmemiştir ama o bunu yaşadığı için onun çok dikkatini çekmiştir. İnşallah faydalı olur dedi. Yani bazen ne olur böyle intak bil hak olur. Şimdi bu arkadaşımız <clears throat> geldik diyor, oturduk.
Bana Hoca Efendi, yaşı bizden de küçük arkadaş, Mustafa kardeş, bu işin önünde olmak, sonunda olmak diye bir şey yok. Bu hizmetin küçüğü büyüğü yok. Ahirette belli olacak. Hani çok arkada gibi görünenlerin ne kadar önde olduğu, ihlasından, samimiyetinden, takvasından, bazen de çok önde görünenlerin ne kadar arkada olduğu orada belli olacak. Sen işine bak dedi. Şimdi onun için bizim burada fenafil ihvan derken bu düstur, yani güzel meziyetleri olan kardeşim önünde olmuşuz, arkasında olmuşuz değil ki. Aynı havuza geliyor bütün her şey yani. Bir işte bir hizmette ne kadar güçlü eller varsa e, yükü kaldıramıyoruz. Güçlü birisi omuz verdi, kaldırdık. Onu haset etmemiz mi lazım? Hayır. İftihar etmemiz lazım yani. Allah razı olsun bizim gücümüz yetmeyen bir işin üstesinden geldi yani. O nasıl şeyhin efendim hissiyatıyla Resulullah'ın işte fenafir Resul derken, fenafillah derken efendim e, bir hissiyat içinde bunu fenafil ihvanda da kardeşlerin meziyetleriyle iftihar etmek, onların hissiyatıyla yaşamak düsturu yani. Evet. Ee, Risale-i Nur şakirtleri hillet, uhuvvet ve fenafil ihvan mesleğinde bu meslekte gittiklerinden inşallah bu tecrübeli ve münafıkane planı da bize karşı uygulanan bu tuzağı da akim bırakacaklar. Ve bıraktılar. Bugünkü bu tuzakları da akim bırakıyorlar, bırakacaklar. Allah sonra bunların hepsini boyunlarına dolacak, ayaklarına dolaş, dolayıp dolaştıracak bunları yani. Aziz Sıddık kardeşlerim, sakın sakın münakaşa etmeyiniz. Casus kulaklar istifade ederler. Haklı olsa, haksız olsa bu halimizde münakaşa eden haksızdır. Yani bugün bu prensipler üzerinde durmamız lazım. Haklı olsa, haksız olsa bu halimizde münakaşa eden haksızdır.
Bir dirhem hakkı varsa münakaşa ile bin dirhem bizlere zararı dokunabilir. Yani bizim çok hassas olmamız lazım. Bir problem çıkmış değil mi? Bir şeyler var. Bir kısım şöyle diyor, bir kısım böyle diyor. Bunu yatıştırmamız lazım. Problemi hemen mahallinde çözmemiz lazım. Hele hele bu haksız, haklı meselesinden çıkmış, hizmete zarar verir hale gelmişse bu işin üzerine gitmek ve o işi bitirmek gerekir. Yani olabilir insan insan halimizde bazen hiç ümit etmediğimiz meselelerden bir problem çıkabiliyor. Sen zahiren bakıyorsun bundan bir şey olmaz gibi, yani normal hayatta olan şeyler gibi. Ama o ufak tefek bazı yanlışlarla veya yanlış anlamalarla öyle bir hale geliyor ki hizmete zarar verir hale geliyor. Onun için sizin mecburen aman kardeşler Allah rızası için bu büyük hizmeti imanıyla bunlar çok basit cüz'i şeyler. Bunları bir tarafa bırakalım. Biz hizmetimize odaklanalım. Buradan ufacık bir zarar bile varsa hakkımızdan vazgeçelim demek mecburiyetindeyiz. Bu konuda çok uzun ve Üstad ta geçmişten, eski Harbi Umumi'den misaller veriyor. Şimdilik bu kadarlık inşallah bırakalım. Sonra bir başka programda üzerinde daha uzun uzun dururuz inşallah.